Kaygı, öfke, kıskançlık. Bazen bir duygu gelir ve bir türlü gitmek bilmez, değil mi? Peki size o duyguyu sadece üç basit soruyla hemen şimdi bırakabileceğinizi söylesem? Bugün Sedona tekniği ile tanışıp duyguları nasıl anında serbest bırakabileceğimizi keşfedeceğiz. Peki bu tekniğin sırrı ne? Genelde ne yaparız? İstenmeyen bir duygu gelince ya onu bastırmaya çalışırız ya da onunla savaşırız. Ama Sedona tekniği diyor ki, duygu bir düşman değil, o sadece bedende hissedilen bir enerji. Onu bastırmaya çalıştıkça daha da büyür ama onu fark edip kabul ettiğinde çözülmeye başlar. Yani bu teknik duyguyu önce kabulle yumuşatır, sonra da onu bırakma isteğini nazikçe yoklar. Bu yaklaşım aslında yeni değil. Temelleri bin dokuz yüz ellilerde Lester Levenson adında birinin kendi üzerinde yaptığı derin içsel çalışmalarla atılmış. Günümüzde ise bu değerli yöntemi tüm dünyaya Hale Dwoskin ve Sedona Training Associates öğretiyor. Yani köklü ve güvenilir bir metodolojiye bakıyoruz. Gelelim işin en pratik kısmına. Nasıl yapacağız? Sadece üç basit adım var. İlk olarak o an ne hissettiğini fark et. Kendine sor, şu an ne hissediyorum? Bu his bedenimin neresinde? Belki göğsünde bir sıkışma, belki midende bir düğümlenme. Sadece fark et. Sonra o hissi itmeden veya etiketlemeden ona nazikçe izin ver. Kendi kendine bu hissin burada olmasına izin veriyorum de. Şimdi o sihirli üç soruya geldik. Kendine sor. bir. Bu hissi bırakabilir miyim? Bu bir olasılık sorusu. Cevabın evet ya da hayır olması önemli değil. iki. Peki, bırakmak ister miyim? Bu bir niyet sorusu. Gerçekten istiyor musun? Ve üç. Ne zaman? Cevap basit. Şimdi. Bu üç soruluk döngüyü aynı duygu üzerinde birkaç kez tekrarlayabilirsin. Her turda hissin biraz daha hafiflediğini fark edeceksin. Eğer duygu hala direniyorsa bir katman daha derine inelim. Çoğu yoğun duygunun arkasında üç temel arayış yatar. Onaylanma isteği, kontrol etme isteği veya güvende olma isteği. Kendine sor, bu hissin altında hangisini arıyorum? Onay mı, kontrol mü, yoksa güvenlik mi? Hangisi sana daha yakın geliyorsa onu fark et. Sonra aynı üç soruyu bu isteme hali için sor. Bu onay isteğini bırakabilir miyim? Bırakmak ister miyim? Ne zaman? Şimdi. Hadi, şimdi birlikte üç dakikalık mini bir uygulama yapalım. Gözlerini nazikçe kapat veya sadece bir noktaya odaklan. Rahat bir şekilde otur. Şimdi seni hafifçe rahatsız eden bir konuyu aklına getir. Çok büyük bir şey olmak zorunda değil. Bu konuyu düşündüğünde bedeninde ortaya çıkan hissi fark et.
Nerede hissediyorsun? Dokusu, basıncı, sıcaklığı nasıl? Sadece gözlemle. Şimdi o hisse içinden de ki, burada olabilirsin, sana izin veriyorum. Ve şimdi ilk soru. Bu hissi bırakabilir miyim? Cevabın ne olursa olsun sadece fark et. İkinci soru. Bunu bırakmak ister miyim? Dürüst ol. Ve üçüncü soru, ne zaman? Ve içinden tekrarla, şimdi. Derin bir nefes al ve ver. Şimdi bir tur daha yapalım. Bu hissin altında bir onay, kontrol veya güvende olma arzusu var mı? Fark ettiğin o isteği de şimdi aynı üç soruyla bırakmayı dene. Bu isteme halini bırakabilir miyim? İster miyim? Ne zaman? Şimdi. Bedeninde küçücük bir rahatlama, yüzde bir oranında bir azalma bile hissetsen, bu harika bir başlangıç. Eğer gerekirse bu döngüyü birkaç kez daha tekrarlayabilirsin. Bu tekniği kullanırken unutma, cevaplarının doğru olması gerekmiyor. Sadece dürüst olması yeterli. Bırakmak zorunda değilsin. Bazen hayır demek bile o anki gerilimi çözer. Çünkü kendine karşı dürüst davranmış olursun. Ve hissetmeyi aceleye getirme. Bırak o duygu on beş yirmi saniye kadar seninle kalsın, sonra sorulara geç. Peki bunu günlük hayata nasıl entegre edebilirsin? Sabah alarmın çaldığında güne başlamadan üç tur Sedona yapabilirsin. Önemli bir toplantıdan önce bir turla kaygını azaltabilirsin ya da uyumadan önce zihnini sakinleştirmek için birkaç tur deneyebilirsin. Bu basit ama güçlü tekniği denediğinde zihninin zamanla nasıl sadeleştiğini ve duygusal yüklerinden nasıl özgürleştiğini gördüğüne şaşıracaksın. Eğer uygulama sırasında küçük bir rahatlama bile hissettiysen, bunu bizimle paylaşmak için yoruma bıraktım. Yazar mısın? Bu yolculukta birlikte ilerleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Sevgiyle kal.